Hasadı bitirenler artık fındık kurutma telaşında. Birçok üretici kurutma için sahil yolunu mesken tuttu. Daha erken kuruması için fındıklar Karadeniz sahil yolundaki kaldırımlara serildi. O manzaralarla devam edelim şimdi.
Bir yanda hasat, diğer yanda kurutma mesaisi sürüyor. Görüntüler Trabzon'dan. Fındık üreticisi yılın bu döneminde Karadeniz sahil yolu çevresini kendine mesken tutuyor.
Kimi fındığını kurutacağı bahçesi olmadığı için, kimi bahçesi olduğu halde fındığını daha kısa sürede kurutabilmek adına sahil kenarındaki yolları tercih ediyor. Fındıklar burada kısa sürede kurutulup çuvallanıyor ve satışa hazır hale geliyor.
Bizim köyde kurutmaya kalksak belki de bir ayda kurutamayız. Çise düşüyor, yağmur düşüyor. Akşamdan üstünü kapatman lazım. Yoksa yağmur orada şey yapıyor. Yağ yapıyor fındığı.
Hasat iyi geçti. Köyden fındığı patosa vurduk. Sahile indirdik daha iyi kuruması için. 4-5 günde kuruttuk fındığı.
Her sene buraya geliriz. Köylerde biraz havalar dumanlı olduğu için burada sereriz fındığımızı.
Şimdi fındık kurutma zamanı. Burası daha sıcak olduğu için köylerde mesela 15-20 günde kurda, burada 3 günde fındık kurutuyoruz.
Sadece Trabzon değil, Giresun ve Ordu'da da manzara aynı. Bölgede sahil hattı boyunca fındık kurutma mesaisi Eylül ayında da devam ediyor.